Selamünaleyküm. Bugün yepyeni bir günden köpeğimizi eşleştirmeye geldik. Ee, görüyorsunuz zaten şurada da iki tane köpeğimiz var. Kancığımız kızana geldiği için arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi elimde tutuyorum. Şu an kancığımızı bindirelim arkadaşlar yanından bismillah deyip. Yine aynı köpeğe bindireceğim arkadaşlar da. Kancık durmuyor ya. Görüyorsunuz. Hayır. Köpeğe bak ya. Hayır, hadi. Arkadaşlar köpekler izin vermiyor. Kancık da biraz dıgıldıyor da. Mecburi arkadaşlar, ne yapalım köpeğimizi? Hele bu kancığa bak ya. Lanet gelsin sana kancık. Bir dur ya. Kancık saldırıyor. Ben bırakmıyorum arkadaşlar. Binmesi lazım köpek. Abicim binmesi lazım. Kancı böyle boynundan tuttum. Köpekler de bırakmıyor. Mecburi biraz şey olacak da. Bir şey yok. Oo, kancık çok fena saldırıyor. Gel kızım benim, gel ya. Başka köpek diyorsan. Ulan ya sen beni. Şşş. Ben arkadaşlar bırakmıyorum, saldırıyor. Haydi görüyorsunuz. Arkadaşlar kancık izin vermiyor. Dünden razı köpek de. Allah Allah. Ya üstüm sade kıl oldu ya. Ya ne biçim köpek. Hay. Arkadaşlar bırakmıyorlar. Şu an köpek kızana geldi arkadaşlar, binmesi lazım. Ha. Köpek durmuyor ya. Köpeğin kafasını çok sıkı tutuyorum. Bir elimde telefon, bir elimde de köpek. Zaten üstüm zaten kıl oldu. Bir de kar var yerde. Şu köpekler de bir gitmiyor ya. <coughs> Kancık izin vermiyor arkadaşlar. Kancık izin verse hemen eşleşme videosu direkt geliyor. Demiştim zaten, açıklamada atmıştım. Şşş. Kancık saldırıyor. Kancık zulüm arkadaşlar. Kancık. <laughs> Ana. Üstümü sade kıl oldu ya, sen Allah belanı versin ya. Gel şuraya ya. Ha şu köpeğe bak ya. Lanet gelsin sizin gibi köpeğe ya. Dur bir ya. Arkadaşlar.
İzin vermiyorum zaten. Kancık saldırıyor. Şu an kancın boyu epey bir sıkıldı ya. Şu kıllar bir de deneyelim arkadaşlar bakalım. Kıllar da binecek mi? Nerede zaten üstüm sade kıl oldu. Bir kıllılara deneyelim bakalım kıllar da biniyor mu? Şu an kılı da geldi arkadaşlar. Kılı da kokluyor. Kıllar da dinler razı. <laughs> Kıllarda da çare yok ya. Tek olan şu erkeğimize var bir. Şşş. Lan tiplerine bak. <laughs> Kıldan döküm. Gel kancı gel, seni bir daha erkeğe bineyim gel. Şu an. Şu an bekliyorum, gelip bilmiyor. Biz bir daha. Ha ha. Köpeğimiz saldırıyor. Kızana geldiği için kancık da. Arkadaş. Ha git. Sen odasına tosunum benim. Ya bir durmuyor ya. Bu kancık beni öldürdü ya. Zulüm etti ya. Bırakmıyorum tutun köpeği. Ulan keftar kancık sen beni öldürdün. Eşleşme videosu böyle olur arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bekle şimdi videonun tam sonuna geliyor. <coughs> Arkadaşlar kancı ben bir bağlayayım. Bakalım binecekler bunlar. Köpektir. Köpek de saldırıyor. Şşş. Köpek de saldırdı arkadaşlar. Az hemen onun yakasını tuttu. Arkadaşlar videomuza abone olup like atarsanız çok seviniriz. Ee, yine kara kancımızın devamı gelecek. Abone olup like atarsanız çok seviniriz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.